iki bir kayıt. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size un helvası yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi malzeme, malzemelerimiz yarım çay bardağı şeker, yarım çay bardağı tahin, bir, bir çay bardağı su, bir su bar, bir çay bardağı un ve üzerine biraz tarçın ilave ettim. İsteğe göre zerdeçal da ilave edebilirsiniz. Damak zevkinize bağlı.
Bir kayıt.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Tavamıza suyumuzu ilave ettik ve ocağımızın üzerine aldık. Tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Suyumuz burada ısınmaya başlarken biz de diğer taraftan <coughs>
Bir.
evet, suyumuz hafiften görüyorsunuz ısın kaynamaya başlayınca şeker ilave ediyoruz. Soruyorsunuzdur e, şeker az değil mi diye. Ben pekmezli yapacağım. Pekmez ilave edeceğim için su bence ideal.
Bir.
Birazcık sıvı yağ ilave ettim ve haricinde yağlarımı ilave ediyorum. Yağım coşturmadan hemen unu vermem lazım. Bunu verdim, kavurmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Unu kavuruyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bir tık daha sıvı yağ ilave edeyim ki rahat kavrulsun diye. Evet, görüyorsunuz. Kavruluyor. Güzelce renginde pembeleşmeye yavaştan başladı. Suyumuz kaynadığı için pekmezimizi ilave edeceğiz.
Bir.
Pekmez ilave ediyorum suyumuza, şerbetimize yani. Özür dilerim.
Pembeleşmeye başladı. Bu durumda biraz kavurduk. Hafiften pembeleşmeye başladığı zaman rendelenmiş olduğum elmamızı ilave ediyorum arkadaşlar. Duydunuz cız sesini ve kavurmaya devam ediyoruz. Evet, elma unla birleşmesi sonucunda, hafiften kavrulması sonucunda enfes bir koku gelmeye başladı. Evet, şerbetimiz hafiften kaynamaya başladığında altını kapatacağım. Kapatıyoruz. <laughs> Dalmışım, son anda fark ettim, yoksa ocağımızı ocağımıza inciri acı dikecektik arkadaşlar. Kameraman sağ olsun hiç uyarmıyor da kendileri. Mis kokuları almaya başlıyorum. Kamera hafiften değil, e, yaklaşabilirsin una doğru. Kayıttayız, evet. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden bütün hızla. Altını biraz harladım arkadaşlar. Fazla zaman kaybetmek istemiyorum video çektiğim için. Aynı şeyi de sürekli de karıştırırken de zamanınızı boşa harcamayın diye hızla altını biraz harladım ve kavurmaya devam ediyorum.
Bir.
Evet arkadaşlar, pembeleştiğini görüyorsunuz, gördünüz. Bir dakikaya kalmaz, bir dakikaya kalmadan hemen şerbetini vermeyi düşünüyorum.
Bir.
Gördüğünüz gibi kavurmaya devam ediyorum. Şerbetini verdik. Devam ediyoruz. Lokum gibi, lokum gibi kıvama geldi. Kıvamını görüyorsunuz. Kameranın biraz daha net görmesi için ben yaklaştırıyorum. Şimdi içerisinde görmüş olduğunuz sanki hamur topaklanması gibi duranlar, kafanızda soru işareti kalmasın. Onlar elmanın tortuları arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Enfes bir görüntü.
Bir.
Evet. Kıvamı gör, bu kıvama geldi. Bence yeterli. Ocaktan alıyoruz. Dinlenmeye alıyorum.
Kayıt.
Sunumu hazırlıyorum arkadaşlar. Evet. Görsel olarak da üzerine pudra şekeri ilave ediyorum. Enfes gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi un helvamız hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Sağlıklı günler diliyorum.